Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Enes Beta, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni aldığım Popit'i göstereceğim arkadaşlar. Trendyol'dan aldım bu arada. 38 lira kargo parasıyla. Aslında güzel bence. Ama şöyle size tek kötü tarafını göstereceğim. Şöyle yaptım şunu. Hiçbir yere patlak gelmedi bu arada. Tek kötü tarafı bu. Arkasından güzel sesler çıkmıyor. Ama yine de arkası da idare eder. Bence 38 liraya çok güzel bir şekilde aldım. Trendyol'da satılıyor arkadaşlar bunlar böyle. Şimdi link isteyeceksiniz ama linkini bulamam. Çok uzun sürecek çünkü. Şöyle. Çok güzel bence. Sesi falan harika gözüküyor. Bundan sabahtan akşama kadar oynuyorum ben yani. Gerçekten hiçbir yerinde gördüğünüz üzere patlak falan hiçbir şey yok. Sesler falan harika çıkıyor bence. 38 lira biraz pahalı. Ama sesi muhteşem. Bence her türlü almanız gerekiyor. Trendyol'dakilerin. Harika bence ya. <clears throat> Sadece dediğim gibi tek sorun şuralarda var arkadaşlar. Onun üzere başka hiçbir sıkıntısı yok. Bir de benim ilgimi çeken şey şunlar arkadaşlar. Bakın. Şu renkler karışmış. Size de öyle gelmiyor mu? Renkler karışmış. Ben onu beğenmedim. Bilerek mi yapmışlar, bilmeyerek mi yapmışlar hiçbir fikrim yok. Ama sadece onu beğenmedim. Öyle söyleyeyim yani. Ama onun dışında başka sesleri muhteşem. Bakar mısınız ya şunlara? Harika bir şey arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle ve kesinlikle almanızı tercih ederim. Şöyle. Ve şimdi asıl en güzel tarafına geleceğim arkadaşlar işin. Bunun ASMR'sini çekeceğim şimdi. Tabii başka mikrofonlarla. Hadi o zaman videoya geçelim. Şu anda yani şu sesi benim gibi güzel duyamazsınız. Burada duyamazsınız. Çünkü kamerada öyle değil. Ben bazı mikrofonlar kullanacağım. Ve kamerayı daha çok yaklaştıracağım. Sesi daha fazla alacak.
Hadi o zaman videoya, ASMR bölümüne geçelim. Evet arkadaşlar, videom genellikle bu kadardı. ASMR bölümü bence çok güzel olmadı. Ama değer mi? Bence değer. Çünkü diğerleri çok küçük. Gözüktüğünden daha da küçük. Şöyle zoom yapayım. Gerektiğinden çok daha çok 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 daha küçük. Gerçekten yani diğerlerini almaya kalksanız ama yuvarlakları, hatta bir tane elmalı var ya. O elmalı yani şu kadar bir şey. Bazıları yani şu kadar. Benimki yine büyüktü yani. Başkaları iki patlak çıkıyormuş. Başkalarınnkinde iki taraftan da ses çıkmıyormuş. Öyle diyenler var. Bende sadece bir taraftan ses çıktı. Ama değer mi? Bence evdekilerinizle, kendiniz yaptıklarınızla bence çok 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 daha iyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben şimdi bir tane kendime yaptığımı getireyim. Şimdi insan bunda da rahatlıyor. Ama bu başka, bu başka. Değil mi? Bu başka, bu başka yani. Ama yine de kendiniz yapın. Bence daha mantıklı yani. Bunlara bence para vermeyin. Alacaksanız da bunun gibi şeyler alın yani, yuvarlak alın. Bence muhteşem. Neyse arkadaşlar, kanalıma geldiğiniz için, kanalıma duyduğunuz bu ilgi için çok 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 teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.